Macit!
Neriman? Neriman senin burada ne işin var?
İyi misin? Macit, çok korktum. Gidelim buradan lütfen.
Haklısınız. Hadi gidelim.
Geçmiş olsun dostum.
Eyvallah Özgür.
Senin burada ne işin var Neriman?
Özgür. Pelin'i buradan götürür müsün?
Hadi Pelin. Hadi.
Bırak, bırak beni. Sen niye buradasın Neriman? Allah kahretsin, neden buradasın?
Pelin.
Macit, seni ben kurtardım.
Özgür. Hadi.
Hadi Pelin'ciğim. Hadi canım gidiyoruz. Pelin hadi.
Fahriye.
E Macit, seni niye kaçırdılar?
Uzun hikaye Fahriye. Yolda anlatırım.
Oh, şükür geldik. Yarın görüşürüz.
Sen nereye gidiyorsun?
Macit geç oldu.
Fahriye, senden bir şey rica edebilir miyim?
Olmaz. Ne de olur tamam.
Bu akşam bizi idare eder misin?
Macit şuraya bayıl da bayılayım daha iyi ama.
Macit çok zor, boş ver.
Lütfen.
Zor mu tamam bakacağım ben çaresine. Gülter abla Nerimanlar bizde kalacak derim. Size sabah erken ama böyle güneş mahallenin tepesinden doğarken o kadar erken gelin tamam mı? Bakın çok uzun bir geceniz var ama asla sabahınız yok. Hadi gidin.
Teşekkürler Fahriye.
Bir şey değil. Ay kurban olduğum Allah'ım böyle her seferinde melun melun baktıracağını bir tane de bana versen artık ya.
Gel bakayım sen şöyle bir gel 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 gel.
Ay Cihan vallahi nasıl oldu hiç bilmiyorum. Bir baktım Neriman'la Macit'i kurtarmaya gidiyoruz.
He?
Ama Macit iyi, çok iyi. Sağlığı, keyfi yerinde. Onlar da biraz dolanıp Neriman gelecek sonra. Hadi bana iyi geceler.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi sen bana Macit Neriman'ı koluna takmış gezerken benim kardeşim Macit'i kaçırmaktan içeride yatıyor mu diyorsun?
Öyle demiyorum herhalde. Değil mi? Şinasi suçsuz. Cihan.
Allah sizi kahretsin be.
Ee, Cihan nereye?
Karakola, kardeşimi kurtarmaya.
İkimizden başka kimsenin olmadığı bir yere gelmek istemiştim.
Öyle bir yer var mı?
Sadece birbirimizin gözlerine bakarsak eğer, başka kimseyi görmeyiz Neriman.
Macit, ben çok korktum.
Ben de. Ama seni bir daha göremeyeceğim diye korktum Neriman.
Biz neden yaşadık bunları? Kimdi onlar?
Senin bilmen gereken tek şey artık yanında oldum Neriman. Artık beraberiz.
Bana baktığını biliyorum.
Başka ne biliyorsun?
Beni sevdiğini.
Başka?
Seni sevdiğimi.
Sen gel bakayım buraya, ne kadar çok şey biliyorsun sen öyle.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Bundan sonrası için hazır mısın Neriman?
Ne var bundan sonrasında?
Bundan sonrasında sadece biz varız. Sadece sen ve ben.